Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Extreme Driving bir tane oyun çekiyorum arkadaşlar. Araba oyunu. Ee, daha yeni yükledim. Nasıl bir şey olduğuna bakacağız arkadaşlar. Yüklensin, yüklensin şu bir. Oynarız. Hadi. İlerleyen zamanlarda Growtopia çekeceğim, çekeceğim arkadaşlar. Açıldı arkadaşlar. Garage. Çık. Dravit. Drive. Eee Traffic. Free mod. Free mod da olsun arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar bilmiyorum. Bu ne, görev mi? Sesini biraz keseyim arkadaşlar. Bu ne? O da mı görev? Bunlar görev gibi bir şey arkadaşlar. Yani. Ön parçalanıyor mu? Parçalanıyor. O zaman şu yollardan gidelim. Şu yollardan gidelim. O da görev galiba. Bu ne? Nereye? Offroad. Gidelim hadi. Bu ne? Offroad. Of. Of. Uf, çok güzel uçtuk. Uf be. Yanıyor mu ki araba? Yorumlarda yazın ara- arkadaşlar, araba yanıyor mu? Ona da söylemiş olursunuz. Uf. İnşallah yanmıyordur. Ne? Ha, bu şey şey ediyor arkadaşlar. Bu ne? Ha, bu tamir ediyor. Bu bu kamera. Hadi içeriden bir şey yapalım biraz. İlk başta arkadaşlar Zentorno gibi bir şey veriyor. Bu ne? Fren.
Bu da fren gibi bir şey arkadaşlar. O zaman arabayı yeni, yenileyelim. O zaman biz böyle arkadaşlar gidersek şey yapam yapmayız. O şeyleri çok merak ediyorum ya. Görev mi acaba? Onları bir gidelim arkadaşlar. Şuradan mı geldiydik? Aynen şehir gözüküyor. City yazıyor. Evet arkadaşlar. Allah. Zentorno da güzelmiş ha. Tamir edelim. Tamir. İçeriden sürelim. Allah. Dur. Yenileyeceğime basacaktım. Kamera açısını değiştir. Yenileme. Hay Allah senin. Dur. Şuradan şey seçebiliyormuşuz. Allah'ım ya Rabbim. Böyle dursun arkadaşlar. Ya da şimdilik ben senin reklamına başlayacağım değil mi? Hoppa. Ana böyle yukarı çıkar böyle. Böyle daha iyiydi ya. Kapat. Açık olsun hepsi. O sırada gitmeyeceğim. O şeyleri yapacağım arkadaşlar. Şu görev mi? Bunlar ne? Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar.
Film.
Film mi? Kardeşim oynamış galiba bunu. Bu ne? Film. Ana arabanın rengi değişti. Aa parkur gibi bir şey mi?
Parkur bu.
Parkur mu?
Hızlı yap bunu. Saniyen var, yapamazsan paranın hepsini alıyorlar.
Aha checkpoint'ti galiba.
Allah.
Yine arabayı Allah. Şöyle. Şuradan düşüyorduk. Allah.
Burada dikkatli ol.
Düşmeyelim de. Allah düşmeyelim de. Ama checkpoint bir tane daha var. Allah inşallah. Aa, çok kötü bir yere uçtuk. Arabayı yenileyelim şöyle.
Ah.
Ya yenileyelim derken yine paramparça ediyoruz arabayı ya.
Ben çok oynadım bunu.
E bana niye haber vermedin?
Hatta bunların daha zorları var. Bundan bundan kısacık yol bile var.
Ah.
O motorla gidiyor.
Ah be. Heh, iyi yerden başlayacağız. Ya Allah. Ah. Ah.
Şefin tavsiyesi.
Ha ben seni şef yapacağım şimdi.
Hey de ben Chris. Bugün indirimli burger sepetini açıyoruz.
Evet.
Yanına kolası, patatesi, siparişi veriyoruz.
Ha.
Wow, çok iyi dude. Her gün on binlerce promosyon Yemek Sepeti'nde. Hemen
Sus artık sus.
şimdi Yemek Sepeti'nde iki Chicken Royale menü sadece on dört elliye.
He. on dört elli. Alacaksın. Ah. O zaman ben bu oyunu her gün oynarım. Ah. Şefin tavsiyesiymiş miş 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 de. Ah. He buradan başlıyoruz ha. Çok güzel yerden başlıyoruz. Hadi. Hadi hadi. Oh be. İyi oraya çarpmadık. Ha. Şuradan şöyle. Ah. Hadi checkpoint alayım. Oh be. Şöyle başlayalım. <laughs> Biz de akıl bu kadar. Böyle arkadaş. Ah. Ha, akıl bu kadar kardeş ya. Tövbe tövbe. Aa çok üşen.
Ah ben nereye gidiyorum ben? Ya arada bir reklam veriyor arkadaşlar. Sevmedim bu reklam işini ya. Ha. Her yere çarptım sen de. Ah. Evet. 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 Evet arkadaşlar. Bu kadar olur ya. Hadi. Checkpoint'e yetişebileceğim mi? Evet yetiştim arkadaşlar. Allah. Şey olacağımız belliydi zaten. Burada biraz şöyle gidelim gidelim. Aman düşecekmişiz ya. Ah. Hop hadi. Hadi kurtuluruz biz bundan. Oh be kurtulduk. İşte. Hadi be. Hadi. Ah be. Delirdim arkadaşlar ya. Şurayı da geçeceğim. Hadi. He yavaş basalım. Yavaş basmamızı mı istiyorsunuz? Şöyle. Yo olmuyor ya arkadaşlar. Sinir etti. İndirecek olanlar arkadaşlar. Heh, gece de oluyor. İyi alt oluyor. Hadi. Af be. Hadi. Ya olmaz ki artık böyle. Aha buna basacağım. Şuna basacağım. İnşallah hemen fren sıkıyor. Heh, çok güzel fren sıkıyor. Çok güzel fren sıkıyor. Ya çık ya. Şu bir tane daha yeni oyun yükledim. Şuna bakalım da arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda Growtopia'da çekeceğim. Siz like atın ve beğeni atmayı unutmayın. Şöyle bir bin beğeni gelirse sevinirim arkadaşlar. Play. Play. Bu ne biçim oyun bakalım. Ne? Ne? Skip. Skip. Şarkı. Birinci level. Hadi kaç. E hadi. Bu ne biçim oyun?
Heh, karga olmuş. Sen mi açıyorsun? Ana kartalmış o. Sen mi açıyorsun? Ya bu ne? Arkadaşlar bunu yüklemeyin. Ne biçim oyun. Diğerini yükleyebilirsiniz. O güzel. Eh, bu kadar mıydı? Şöyle aşağı inelim. Ana aşağıda şehir var. Hadi şehire inelim. İndik. Arkadaşlar bunu hiç se- sevmedim. Sileyim. Extreme Car Driving. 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 Clash of Clans da çekerim arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda. Red Ball altı yükleyeceğim arkadaşlar. Onu da çekerim. Minecraft P. Toolbox for Minecraft'ı da yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Minecraft P'niz varsa. <laughs> Ya diğerini sileceğim ha. Şu. Car Stunts on onu silin. Yüklemeyin arkadaşlar. Tavsiye etmem. Ee, bugünkü videomuz bu kadarlık olsun. Ee, bir dahaki videoya kadar görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.